Açılışını gerçekleştirdiğimiz elli bin metrekarelik Yakuplu Kent Ormanı ile hem Yakuplu hem de Beylikdüzü'müze yepyeni bir yaşam alanı kazandırmış oluyoruz. Doğaya uyumlu, çevreye saygılı kentsel planlamayı en önde tutuyoruz. Beylikdüzü bugüne nefes, yarına umut ve örnek olmaya devam edecek.
Kanal yapacağız, İstanbul kurtulacak. Milli bir proje. Ya Allah'ın aşkına şundan daha milli bir proje var mı ya? Doğayı korumak, yaşamı korumaktır. Doğayı korumak, doğayı geliştirmek, yeşil alanları büyütmek, geleceği kurtarmaktır. Hayırlı uğurlu olsun efendim.